Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda umarım yine sizlere faydalı olabilecek bir video hazırlamış olurum. Bu videoyu ve bu konuyu özellikle bekliyordum arkadaşlar. Eylül ayında açıklandı. Şöyle söyleyeyim, günlük 45 TL almak ister misiniz? Böyle başlık halinde yazdım. Aylık 1000 TL almak ister misiniz? Bunların hepsi gerçek. Bu arada kanalımızda asla asparagas bir bilgi ya da haber yok. Videolarımızı sonuna kadar izlediğinizde nereden nasıl alınacağını detaylı bir şekilde anlatıyorum. Arkadaşlar evde örnek veriyorum, evde işsizsiniz öyle söyleyeyim ya da ev hanımısınız, öğrencisiniz, ek gelire ihtiyacınız var. Biliyorsunuz ekonomik şartlar iyi değil. Herkesin maddi olarak ihtiyacı var. Küçük bir gelir olarak görmeyin bunu. 45 TL günlük güzel bir para. İhtiyacınızı karşılarsınız. Aylık düzenli olarak giden olursa 1000 TL'yi buluyor. Hatta 1000 TL'yi de geçiyor. Ben net en düşük fiyatını yazdım. 1000 TL kadar alabiliyorsunuz. Şimdi bu konuyu uzun süredir bekliyordum. Eylül ayında açıklandı. Eylül ayı itibariyle arkadaşlar günlük 45 TL ve aylık 1000 TL yakın para kazanabileceksiniz. Para kazanmak isteyen, evde oturuyorum, canım sıkılıyor, bir maddi olarak gelirim olsun diyorsanız bu videoyu sonuna kadar izliyorsunuz ve başvurunuzu sağlıyorsunuz. Arkadaşlar desteklerinize ihtiyacım var. Videolarımı izledikten sonra kanalıma abone olursanız bu çeşitteki içerikli videoları takip ederek sizler de sosyal destek paralarından ve böyle ekonomik destek sağlayan videoları kanalımızda görebilirsiniz. Şimdi gelelim bu konu ne? Beraber bakalım. Şartlar ne? Ona bakacağız. Şartlar kuruma kayıtlı işsiz olmak. Yani burada arkadaşlar işsiz olmanız gerekiyor. 15 yaşını tamamlamış olmanız gerekiyor. Mesleğin gereklerine uygun olarak belirlenen özel şartlara sahip olmak. Burada bu meslek edindirme kursu bu arada. Bu meslek edindirme kursu mesleğin gerektirdiği uygunluk diyor ya arkadaşlar. Genelde herkes uygunluk sağlar. Örnek veriyorum, ev hanımısınız. Terzilikle ilgili bütün ev hanımları terzilikle ilgili becerisi vardır. Ya da boyama. Örnek veriyorum, birçok meslek edindirme kursları var. Bu kursların ücretleri bu. Videomuz ilerledikçe detayını göreceksiniz. Ayrıca işte özel şartlardan emekli olmayacaksınız. Kurslara katılmama yönünde yaptırım uygulamalar olmayacak. Yani siz daha önce meslek edindirme kursuna gittiyseniz ve devlet destekli biliyorsunuz ve İşkur tarafından bu işlemler yapılıyor. Videomuzun sonunda detayını göreceksiniz. Şartlar bu. Genellikle bütün işsiz olan herkes bu şartları kapsıyor. Bulunduğunuz şehirlerde birçok, hatta şöyle örnek vereyim. Evde paketleme. Mesela bir firmanın paketini yapıyorsunuz, ürününü. O paket karşılığında günlük size işte 45 TL veriliyor. Bunlara kesinlikle başvuru yapmanızı tavsiye ederim. Evde zaman geçirmek istiyorsanız, biraz da gelirim olsun diyorsanız güzel bir miktar, güzel bir ödenek. Kesinlikle başvurmanızı dilerim.
Arkadaşlar şimdi ben bu başvuruyu nereden yapacağımızı anlatacağım. E-Devlet üzerinden yapıyoruz. E-Devlet şifrem yok diyorsanız bulunduğunuz şehirlerdeki İşkur merkezlerine giderek başvuru yapabilirsiniz. Şu an fakat pandemi dönemi yüz yüze bir iletişim sağlamazlarsa kesinlikle İşkur üye olun online şekilde ya da birazdan videonun sonunda E-Devlet üzerinden nasıl başvuru yapacağız onu göreceğiz. Burada maddeler var. Meslek edindirme kurslarına kesinlikle başvurun. Çünkü mesela burada ben size en basitinden yukarıda diyor ki burada maddeleri siz okuyabilirsiniz. Bazı önemli olanları da ben size bahsedeceğim. Mesela ne diyor burada bize? Diyor ki açık öğretim öğrencisi bile olsanız, açık öğretimde biliyorsunuz sadece sınavlara giriyorsunuz. Bu kurslara katılabilir ve bu kurslardan faydalanabilirsiniz. 45 TL ödenek veriyor. Ayrıyetten 35 TL ve 45 bandı, hatta 110 TL'ye kadar çıkıyor. 15 yaş üstü olmanız gerekiyor. Arkadaşlar genel sağlık sigorta priminiz yapılıyor. İş kazası meslek hastalığı sigorta primi İşkur tarafından sizlere sağlanıyor. 6 ay süreyle verilebiliyor ya da 10 ay boyunca da alabiliyorsunuz. Gittiğiniz kurslarda bu sizlere söyleniyor. Kesinlikle başvurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu dönemde başlıyor bu başvurular. Takip etmenizi tavsiye ederim. Videoyu uzun süre bekliyordum bu konuyu. Şu an İşkur üzerinden bu başvurular her şehir için ayrı bir proje içeriği çıkabilir. Örnek veriyorum. Ankara'da işte paketleme çıkar. Örnek veriyorum Sivas'ta tamamen örnek veriyorum nedir? Mesela boyama üzerine ya da terzilik üzerine. Genelde bayanlar terzilik üzerine gidiyor. Orada günlük 45 TL güzel bir para alabilirsiniz. Şimdi gelin beraber bu başvuruyu nereden yapacağız? Hemen onu göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, nereden başvuru yapacağız? Tabii ki E-Devlet üzerinden. Aslında bu başvuruyu İşkur.gov.tr üzerinden, yani İşkur'un sitesinden de yapabiliyorsunuz. Ama E-Devlet üzerinden de yapabilirsiniz. Benim tavsiyem E-Devlet. Her zaman videolarımda iletiyorum. E-Devlet şifrenizi kesinlikle tedarik edin. Bulunduğunuz şehirlerden E-Devlet şifrenizi alın. Videolarımızda da genelde hep E-Devlet üzerinden başvurular sağlanıyor. Şu an pandemi dönemi olduğu için İşkur merkezlerinde genelde yoğunluk olabilir ya da uzun saatler bekleme ihtimaliniz olabilir. Benim tavsiyem yüz yüze yapmaktansa elektronik ortamda E-Devlet'ten ya da İşkur sitesinden yapabilirsiniz. Fakat ben E-Devlet'ten de yapamam ya da internetle aram yok gibi içerikler sağlıyorsanız sizler direkt yüz yüze bulunduğunuz şehirlerdeki işkurlara kesinlikle meslek edindirme kursları için başvuru yapın arkadaşlar. Biz nereden yapacağız? Ben size E-Devlet üzerinden göstereyim. Şuraya İşkur yazmanız yeterlidir. Kısa arama yerine İşkur diye yazalım. Çünkü birçok başlık çıkar. Bizim giriş yapacağımız yer Türkiye İşkur Kurumu. Direkt Türkiye İşkur sitesi ekranımıza geliyor. E-Devlet üzerinden. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen ne diyor? Kurs program, ilan ve ön başvuru. Bunu uzun süredir bekliyordum. Yavaş yavaş bütün şehirlerde artık meslek edindirme kursları açıldı. Kesinlikle başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bu arada lütfen kanalıma destek olursanız sevinirim. Geri bildirimleriniz benim için kıymetli. Yorum yaparak geri bildirimlerinizi iletebilirsiniz. Artı bildirim zilini açarsanız videolarıma abone olduktan sonra çok mutlu olurum. Buraya tıklıyoruz. Kurs programı, ilan ve ön başvuru diyor. Ya buraya tıkladık. Bu meslek edindirme kursu arkadaşlar. Sizler örnek veriyorum kesinlikle bu kurslardan elinizin yatkın olduğu bir bölüm vardır. Buraya giderek ev hanımıysanız günlük burada 5 saat olabiliyor ve 8 saat olabiliyor. 5 saatlik bir zamanınızı ayırarak 45 TL alabilirsiniz. Hem bir kurs eğitimi alıyorsunuz, sertifika alıyorsunuz ve sizlere bu dönemde para da veriliyor kursa gittiğiniz için. 6 ay ile 10 ay arasında değişebiliyor. Buraya giriş yaptıktan sonra direkt bulunduğunuz il, ilçeyi yazıyorsunuz. Kurs türünü seçebiliyorsunuz. Meslek. Buradaki bilgileri dolduruyorsunuz. Şurada 3 aşama var. Sorgulama ekranı, meslek kursu ise bunların hepsini doldurduktan sonra sorgula diyorsunuz. Başvurunuzu yapacağınız yer Türkiye İş Kurumu, kurs programı ilanları ve ön başvuru. Tavsiye ediyorum. Kesinlikle başvurunuzu yapın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.